3. Lig 1. gruptaki kırmızı beyazlı temsilcimiz Nevşehir Belediyespor 19. hafta kapsamında Trabzon temsilcisi Ofspor'u konuk ederken karşılaşmayı Van bölgesinden Cihan Ölmez yönetti. Nevşehir Belediyespor ile Ofspor arasında saat 13'te Nevşehir Gazi Stadı'nda oynanması gereken müsabaka kar temizleme çalışmaları nedeniyle 14.30'da başladı. Ofspor 26. dakikada Mustafa Aydoğdu'nun penaltıdan attığı golle 1-0 öne geçerken 39. dakikada Nevşehir Belediyespor'da Burak Taşdemir'in attığı golle 1-1 beraberliği yakaladı. İlk yarıda başka gol sesi çıkmazken 72. dakikada Ofspor Ömer Şahin'in attığı golle 2-1 öne geçerken maçta başka gol sesi çıkmadı. Nevşehir Belediyespor gelecek hafta Perşembe günü saat 13'te deplasmanda Diyarbakırspor'a konuk olacak.